أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret eden müşriklerin, kafirlerin, zındıkların ve onların destekçilerinin, yandaşlarının şunu çok iyi bir şekilde bilmelerini istiyoruz. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى sıfatıyla vasıflanmış olan Nebi'den bahsediyorum. Konuştuğu vahiydir diyor. Yani Allah'ın elçisi, Allah'ın nebisi Resulullah'tan bahsediyorum. Kardeşlerim, biz Allah ve Resulünü sever, iman eder ve Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ı annemizden ve babamızdan daha çok seven Müslümanlarız. Allah bu şekilde olabilmeyi bizlere nasip etsin, eksikliğimiz varsa. Yani ne demek istiyorum? Benim anneme sövmeni, babama sövmeni, aile efradımdan birine sövmeni nasıl ki kabul etmiyorsam, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dilini uzattığın an bazı erkek ve yiğitlerin dilini kesmesi kendisi için gayet doğal bir şey olacaktır. Benim anneme sövmen veya babama sövmen benim nasıl kabul edemeyeceğim bir mesele ise, anne ve babamdan çok çok daha sevdiğim Nebime, Resulüme, gönlümün, kalbimin sevgilisine dil uzattığında senin <laughs> aynı şekil dilini kesmem için kapı açmış olacaksın. Müslümanlar şunu çok iyi bilsin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin kendisine nida ettiğinde bile bi ebi ente ve ummi ya Resulallah, annem de sana feda olsun, babam da sana feda olsun diye soru sorarken bile kendisine böyle nida ettiği Resulullah kendileri için Resulullah'ı kendi nefislerinden bile daha fazla sevmedikleri müddetçe imanlarının olmayacağını, imanlarının oturmayacağını çok iyi bilmeleri gerekir aziz kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz Müslümanlar için kalın kırmızı bir çizgidir yani.